Hakkari'nin Şemdinli ilçesinin Beyyurdu köyündeki barajda kurulan iki elektrik üretim tesisinde yapılan üretimle Yüksekova, Şemdinli ve Derecik ilçelerindeki 300 bin hanenin enerjisi karşılanıyor. Şemdinli merkeze 36 kilometre uzaklıkta bulunan Beyyurdu ve Aslandağı'nda kurulan iki elektrik üretim tesisi sayesinde bölge büyük bir yatırıma kavuştu. Yıllardır elektrik sıkıntısı yaşayan bölge halkı 2022 yılında biten iki elektrik üretim tesisiyle yaz kış demeden kesintisiz enerjiye kavuştu. Aslanlı Van Elektrik Üretim Anonim Şirketi bünyesinde kurulan ve 21 kişinin çalıştığı iki tesis 19 megawatt gücünde olup 3 ilçeye kesintisiz enerji veriyor.
Benim adım Atilla Aytekin. Şemdinli ilçesinde bulunan Aslandağı Beyyurdu HES barajında elektrik işleri sorumlusuyum. Bölgemizde kurulu olan barajın inşaatına elektrik üretimi olaraktan 2021 yılında başladık ve 2022 yılının Aralık ayı itibariyle santrallerimizi tamamlamış bulunmaktayız. Toplamda 2 adet santralimiz vardır ve kurulu gücümüz 19 megawattır. Bu iki santralde ürettiğimiz elektrikle yaklaşık 300 bin haneye kesintisiz elektrik tedariki sağlamaktayız. İnşaatına devam ettiğimiz kısımları geçen yıl itibariyle bitirdiğimizden dolayı 2023 yılı itibariyle artık 19 megawattı tamamen verebilmekteyiz. İlk inşaatımıza 2020 yılının son çeyreğinde başladık ve ilk kısmı 2021 yılının ikinci çeyreğinde bitirmiş bulunmaktayız. Sağladığımız bu elektrikle Yüksekova, Şemdinli'nin tamamı, Derecik dahil olmak üzere toplam elektrik standartlarına ulaşaraktan 300 bin haneye elektrik sağlamaktayız. Ürettiğimiz bu elektrikle Şemdinli ilçesinin ve Derecik'in, Yüksekova'nın belli bir önemli bir kısmının bütün elektriğini vermekteyiz. Ve burada yapılan bu yatırımdan dolayı çok memnunuz. Ve bu yatırımların sağladığı enerji tedarikiyle bölgenin daha rahat etmesini, daha konforlu elektriğe ulaşımını sağlamış bulunmaktayız. Bundan dolayı da çok memnunuz. Bölgeye hayırlı olmasını dileriz.